Evet.
Şimdi ürünlerin de raf ömrü var ama raf ömründe diyor ki bunu diyor eksi artı bilmem şu derecelerde, yani o sıcaklıkta, oda sıcaklığındaki raf ömrü var mesela. Şimdi sen bunu normal oda sıcaklığında değil dışarıdaki bir sıcaklıkta tutarsan ne oluyor? Ürünün son kullanma tarihi değişiyor.
Evet.
Doğru değil mi?
Hı hı.
İçinden işte. E şimdi eee, burada da yani kim haklı kim haksız. Şimdi normalde doğru adım atan insana normalde e, yanlış adım atmak zor. Ama yanlış adım atana da doğru adım atmak da zor. Yani anlatmak istediğim şu şu. Yani zincirin bir yerden veya e, gömleğin düğmesini ilk baştan sen yanlış iliklersin. O birkileri sen ne kadar da istesen düz yapamazsın. Yani düzgün ilikleyemezsin. Yani şimdi öğretmen üstünü düşüne yapacak da öğretmen de diyor ki öğrenci şey yapmıyor, veli yapmıyor. Ya bunu demekle sorun hallolmuyor. Öğren öğrenci de diyor ki işte annem böyle, babam böyle, öğretmen böyle. Ya o da hep
Şimdi öğrenci veliyi beğenmiyor.
beğenmeme değil de yani
Veli yok yani veli de öğrenci çocuğu beğenmiyor.
ya onu ne yapalım, beğenmeme demeyelim de kaçış yolu buluyor. Hepsi bir kaçış yolu buluyor. Yani kendini haklı çıkartmanın peşinde. Bizim haklı olup olmadığımız zaten ne Allah biliyor zaten.
Evet.
Şimdi gönlümüz rahat mı? Biz haklı mıyız, haksız mıyız? Şimdi dışarıdan baksak e, hoca haklı diyoruz, öğretmen haklı diyoruz, eğitimci haklı diyoruz ama bir bakıyoruz eğitimcinin arkadaşı veya onun mesai arkadaşı bir baksa belki de onun bir sürü yanlışını görecek.
Evet.
Yani hangi gözle baktığımız da önemli.
Evet.
Yani şimdi sen normal sokaktan bir insan olarak eğitimciyi değerlendirmeye çalışırsan o eğitimci haksız belki. Belki de haklı. Yani senin yaptığın analiz neye dayanarak analiz yapıyorsun yani? Bir de o var yani. Ya burada ne yapmak lazım? Haklı veya haksız değil de başarıya nasıl gideriz?
Evet.
Düzgün bu işleyiş nasıl olur?
Aynen.
Yani biz ha başarıya ulaş aynen hoca.
Başarıya ulaşmanın yolunu bulmamız gerekiyor.
Vallahi on numara. Onca laf söyledik tek noktayı koydun sen şimdi. Yani burada o, hedefe kilitlenmek lazım. Hedefe kilitlenirken de işte safları sık tutacağız. Hoca ne diyor camide? Saf, safları sık tutalım diyor yani. Niye diyor bunu? Aramıza şeytan girmesin diyor. Değil mi hoca?
Evet.
Nifak girmesin yani.
Evet, şimdi e, öğrencinin Şaban Bey'le konuşmaya devam ediyoruz. Öğrencinin şeyine bakacağız. Yani öğrenci acaba veli niye beğenmiyor? Annesini babasının şeylerini niye beğenmiyor? Neye göre beğenmiyor?
Ya abi beğenmeme diye bir şey yok normalde. Niye yok? Bak şimdi. Burada üç tane şey var. Bir tane de okul var. Şimdi öğrencinin okulu sevmesi lazım. Okulu nasıl sevecek? Biz hep bir de hayal kuruyormuşuz gibi oluyor ama bu aslında hayal değil, gerçek. Yani şimdi kime göre değerlendireceğiz? Şimdi mesela adam on iki saat çalışıyor. Zor şartlarda çalışıyor. Bunun zaten çocuğuna vakit ayırması zor.
Ama bir tanesi de normal e, bir işte çalışıyor. E, bu çocuğun istediği gibi vakit ayırabiliyor. Yani şimdi bazen de hani e, veliye de suç atamazsın. E şimdi bazı öğrenciler var çok uslu. Mesela e, biraz daha böyle nasıl anlatalım? Uysal. Yani e, denilen kurallara uyuyor. E, biri de hırçın. Ya bir okulu sevmesi lazım. Bunu nasıl sağlayacağız? Okulda hakikaten enişte ya tabii hakikaten bunu nasıl sağlayacağız ya?
Öğretmenin de mi sevdirmesi gerekiyor okulu?
Bu da zor ya. Ya şimdi bir öğretmene de bunu endeksleyemezsin ki ya. Yani mesela şimdi benim oğlum diyor ki ben yüzmeye gideceğim diyor. Koşa koşa gidiyor. Demek ki okulda sadece yani böyle değişik aktivitelerin de olması lazım. Yani şimdi bir sınıf öğretmeni her şeyi de yapamaz ki. O, değil mi?
Yapamaz.
O da var şimdi yani.
Bazılarının okul idaresinin yapması gerekiyor.
Değil mi? Ha, aynen. Yani yine o zaman yine kolektif olması gerekiyor bunun.
Sosyal faaliyetleri okul idaresi açması lazım. İşte futbol çalışmaları, satranç oyunları, ondan sonra basketbol, voleybol.
Aynen. Ya bir- ben bir de şeye karşıyım ya. Ders saati diyor ki temsili kırk beş dakika, teneffüs on beş dakika. Çocuk tam oyun oynayacak, zil çalıyor. Tam oyuna başlıyor. Tam zevk alacak, zil çalıyor ders saati. Ya bunların da artık böyle kalıplaşmış olmaması lazım ya. Biraz değişkenlik olması lazım. Yani ha öğretmen bunu ne yapabilir?
Esnek ders saati olsun diyorsun.
Belki neşeli bir eğitim verirken mesela
Pandemide biraz şey yapılmıştı ders saatleri.
eee, yani e, belki öğretmen eee, kırk beş dakikada vereceği eğitimi on beş dakikaya indirgeyebilir. Teneffüs saatini uzatabilir. Belki daha eğlenceli bir hem oyun gibi hem bir eğlenceli ders verir. Ya bunlar daha çok eğitimcinin vereceği cevaplar da ders saatini kırk beş dakika değil de iki saate de çıkartabilir. Yani bu ya iki saat belki çok oldu. Hani çocuklar tuvalete gidiyor, öğretmenin ihtiyacı falan var da yani bu tamamen eğitimcinin şeyi ama ya şimdi bir de eğitimcinin gözünden bakmak lazım.
Zaman planlamasını diyorsun eğitim eğitimciler veya işte milli eğitimin yapması.
Ha yani tabii yani bazen yani lokale inmesi gerekiyor ya. Yani okul müdürünün veya yö- öğre- müdür yardımcılarının veya öğretmenlerin idaresine bırakması gerekiyor. Yani Milli Eğitim'in genelgesiyle değil de teneffüs saatleri olsun, ders saatleri değil de yani müfredatı sonuçta adam bir haftada da bitirebilir, iki ayda da bitirebilir. Burada öğrenciye geçmesi önemli. Doğru değil mi enişte? Yani sen müfredatı
Dönüt alabilmek, yani verdiğin bilgilerin dönüşünü alabilmek.
ha aynen yansıması lazım yani aynen. Bak bence o
Belki sınıflarda değişiklikler de yapılabilir. Mesela bir tarih dersinin tarihsel objelerle, koleksiyonlar bir e, malzemelerle oluşturulan bir sınıfta tarih işlemekle normal sıraların olduğu düz bir sınıfta ders işlemek arasında bir fark var herhalde.
Ya illa ki muhakkak hocam. Bir de şimdi şey.
Edebiyat edebiyat dersi yapılıyor. Mesela kitapların e, sedirlerin olduğu bir ortamda, kitapların e, bol olduğu bir ortamda edebiyat dersi yapılırsa hangi yazarın kaynakları veya hangi şairin bahsedilecekse onun kitaplarının olduğu bir alan olursa daha güzel olur.
Ya hocam bir de bu da ya olur, o da olur ama hocam şimdi şey de var ya, yani illa kitap var diye bu kitabı sevecek diye bir şey de yok.
Yok hani edebiyat alanı edebiyatı çağrıştıran bir alan.
Ee, abi o zaman ne yapmak lazım? Yani
Monoton sınıflardan değil de düzenlenen sınıfların her sınıfın farklı bir şeyi olması gerekiyor alanı.
aynen e, çocuk yok şimdi aklımda
Öğrenciler o sınıfa gidip gelecek.
Ha, tam aklımdakileri kelimeye dökemeyeceğim hocam da şu olabilir bak, yani maddeye bağımlı, yani e, çocukların maddeye bağımlılığını azaltmak gerekiyor. Ya madde nedir işte? E, böyle elektronik yok tahtaymış, işte neymiş, işte telefonmuş, tabletmiş, giyim giysiymiş. Yani çocuk şimdi mesela benim çocuğum normal ayakkabı giyerken o birikinin Nike giyerken çocuk zaten statüsünü farklı görmeye başlıyor.
Aynen.
Biri yüksekte görüyor, biri alçakta görüyor. Bu sefer ne oluyor? Kaynaşamıyor.
Aynen.
Yani burada ne yapmak lazım aslında? E, maddeye bağımlılığı azaltmak lazım. Onu da nasıl yapmak lazım? Çocukların kaynaşması lazım. Nasıl kaynaşacak? Nasıl sevecek? Artık bunu da biraz yani abi bunu da uzmanla araştırsın bulsun ya. Ama genel olarak şey yani çocuk şimdi eee, sevmediği arkadaş ortamında istediği her şeyde olsa eee, memnun kalmaz.
Memnun kalmaz diyorsun.
Ya öğretmen iyi olur, eee, sınıf iyi olmaz, okul iyi olmaz, yine verim alamazsın. Yani abi hepsi
Bütün iyiliklerin bir yerde toplanması gerekiyor diyorsun.
toplanması lazım. Aslında uç bir şey de değil. Bu sanki uçmuş gibi geliyor ama yani şimdi yirmi kişi bir kişiyi düzeltebilir ama bir kişi yirmi kişiyi düzeltemez.
yirmi kişiyi biraz zor düzeltir.
Aynen. Yani burada da eğitimciye de biraz şey vermek gerekiyor ya.
Eğitimci de kendini güncelleyecek günlük hayatta.
E, gün ya şimdi adama da bir şey diyemiyorsun. Eğitimciye de bir şey diyemiyorsun. Onun da şimdi hani ya bir de e, ya aslında bir yere de dayanmıyor ki hocam ya. Şimdi ekonomiye de dayanıyor. Adamın tek maaşı var. Temsili yirmi bin lira maaş alıyor. İşte ne yapıyor bu adam?
Borç harç oluyor, ev alıyor, araba alıyor.
E, borç harç oluyor, derdi oluyor, telaşesi oluyor. Öğretmen ama matematiği iyi ama hayatta geçinmesini bilmiyor. Temsili yani. O da ne yapıyor? İş hayatına yansıyor. Aslında ne yapmak lazım? Ya işte bu konu büyükmüş ya. Bu konuya boğuluyoruz ya.
O zaman diyeceksin ki yani biz iş hayatımızı yani şöyle diyelim geçim derdimizi işimizden ne kadar ayırırsak o kadar başarılı oluruz diyorsun.
İşte yani o zaten olması gereken ama onun A- ama bu sefer de işte öğretmene, eğitimciye de adaletsiz davranıyoruz.
Psikolojinin dersle alakalı olması gerekiyor o anda.
Veli
Her şeyi ondan bekliyor.
E, tabii veli de ondan bekliyor. Şimdi öğretmenin de bir özel hayatı var.
Çekeri var tabii.
Aynen onun da çekeri var. Bu
Robot değil.
konu uzunmuş enişte. Ben bunda boğuldum. Normal konuşacaksak kolay bir konu geldi ama değilmiş ya.
Değilmiş.
Ya ama şey yine birlikte düzelir ya. Zor bir şey de değil aslında.
İnşallah. İnşallah.
Yani zor bir şey değilmiş.
İnşallah.
Ee, aslında ne olur? Mesela öğretmenlerin yükünü alacak ne olabilir? Mesela rehberlik öğretmenin sayısı az, e, çoğaltılabilir.
Artırılabilir.
Aynen.
Peki öğretmenlerin yanına e, mesela profesörlerin, doçentlerin yanında asistanları var.
Asistan demeyelim hocam da orada kargaşa olur. Branşlaşmak lazım. Burada ne olur? Mesela hocam şimdi eee, bir Türkçe öğretmeni veya bir matematik öğretmeni dersi sevdirebilir ama okulu sevdiremez. Ama mesela temsili söyleyeyim. Bir beden öğretmeni var zaten sınıfta da. Bunun haricinde böyle okulu sevdirecek bir öğretmen mi diyelim, eğitimci mi diyelim, bir alıştırma yani ya okul
Sosyal faaliyetleri yöneten bir öğretmen.
ha yani onların da olması lazım yani.
Anladım.
Yani şimdi adam matematiği iyidir, sevdirebilir. Niye? Konuya hakim, her şeye hakim ama okulu sevdiremez. Dersi sevdirebilir. Okulu da sevdirecek bir insan lazım. Dediğin gibi profesörün yanında bir yardımcısı var, asistanı var var ama mesela okulunda olabilir ya. Niye olmasın? Ya bir beden öğretmeni var da bir müzik öğretmeni var da temsili.
Aynen.
Yani aslında okulu da sevdirecek böyle branşta şeyler yapılabilir.
Moral motivasyon öğretmeni.
Tabii bu ne yapar? Hem öğretmenin de yükünü azaltır, hem velinin de yükünü azaltır. Şimdi veli ne de zorlanıyor? Çocuğunun okulda e, ilgilenilmediğinden zorlanıyor.
İlgilenilmediğinden.
Öğretmen de öğretmen de tabii.
Rehber öğretmeni başa çıkamaz mı hepsiyle?
Öğretmen de ne de zorlanıyor hocam? Şeyde zorlanıyor. Hmm, yetişemediğinden zorlanıyor.
Bütün öğrencilere yetişemediğinden. Çünkü elli kişilik, altmış kişilik sınıflar var.
Ya aslında adetin çok olması önemli değil de ya birebir dokunamıyor.
Dokunamıyor.
E, aynen. Ya burada aslında bak şey en güzeli o oldu enişte ya. Vallahi ben sana söyleyeyim mi? Ee, okulu sevdirecek kadro lazım.
Sadece o işle uğraşacak.
Tabii. Okulu sevsin bir öğrenci, ister istemez verim alacak.
Yani eğitimi sevecek öğrenci.
E tabii.
Okula gelmeyi sevecek.
Ya okulu se- aynen demeyecek.
Sabah kalktığı zaman ben okula gitmek istemiyorum demeyecek.
E isteyerek gittiği için annesini de üzmeyecek, öğretmeni de üzmeyecek. E kendi de üzmemiş olacak.
Anladım.
E bir de ne olacak şimdi okulu sevdiren mesela ya bir de şey lazım hocam. Şimdi rehberlik rehberlik diyoruz da ya rehberliği yapan da bir öğretmen var değil mi? Kadro olarak bir tane biliyorum ben ama hadi diyelim iki tane de.
İki tane oldu.
Ya bunu
beş bin öğrencinin olduğu veya işte bin öğrencinin olduğu yerde
iki tanesi nasıl tespit edecek bunu? Ama ne olur mesela? Ee,
her sınıfla ilgilenen bir tane e, moral motivasyon öğretmeni mi olsun diyorsun.
ya her sınıfta olmaz hocam da ne olur burada? Ya mesela şimdi diyoruz ki biz dört ay Ee, ilk dönem dört ayda, ikinci dönem diyoruz hocam. üç ay bir mola veriyoruz. İşte on beşte. Ya mesela yaz tatili şu olabilir hocam. Ee, okul gibi değil yani okul ders işlememiş gibi değil de bu mesela rehberlik dersini veren yaz tatili belli bir bölümlerde mesela açık olacak okul. Yani o rehberliği ve rehberlik hizmetini veren aslında okul döneminde değil de ara tatille okuldan sonra olacak hocam bunu.
Okuldan sonra da olacak diyorsun. Sanırım onlar e, on beş tatillerde belki çalışır da yaz tatilinde olmayabiliyor.
Çünkü yaz tatili
Ya da görevlendirilen bir öğretmen, dönüşümlü
he, dokuz ay sınıf öğretmeniyle koordineli. Zaten sınıf öğretmeni ona bir rapor verecek işte. Hocam bunun şeyi böyle.
bu öğrencilerle.
Ha, belki oluyordur ama eksiktir. Şimdi biz tabii bazen de varsayımsal konuşuyoruz her şeyi ama yani şimdi ya bu sorunun cevaplarını tek kişi vereceğini ben tahmin etmiyorum.
Evet.
Yani verse de sağlıklı olacağını zannetmiyorum ama ne olabilir? Eğitimci, aile, bir de e, öğrencinin halinden anlayıp onun e, gibi cevap verebilecek işte uzmanlar bir araya gelse aslında sorunun cevabı basit aslında ya. Zormuş gibi geliyor da bana zor geldi şimdi.
Soruyu tekrar soruyorum. Şimdi yani herkes mi haklı yoksa e,
Ya şimdi hocam ben herkes mi haklı derken baba
mesela öğretmen kendince haklı diyoruz.
baba ma A- aynen baba mazeret üretemez.
Nasrettin Hoca'nın hikayesine benziyor, fıkrasına.
Çünkü niye çocuğu? Çocuğa baka, şey yapmayacaksa hani dünyaya getirmez. Ya bakamayacaksa o çocuğu yapmayacak.
Yani
E, öğretmen de yapamayacaksa öğretmen olmayacak.
öğretmen olmayacak.
Yani aslında burada hepsi haklı olması lazım. Şey, hepsi de haksız olması lazım. Herkesin de haklıymış gibi de şey yapması lazım.
Anladım.
Karışık mı oldu? Orada tam söyleyemedik mi? Yani aslında herkes
Haksız değil, haklı da değil.
değil, haklı da değil. Yani çünkü
Yani herkes kendi üzerine düşenin en iyisini yapması lazım diyorsun.
aynen mazeretin olmaması lazım.
Mazeret, öğretmen öğrenciden mazeret bulmayacak, görevini en iyi şekilde yapacak, sonra düşünecek.
A- aynen. Aynen.
Veli de öğretmenden mazeret bulmayacak, e, çocuğundan mazeret bulmayacak, o da üzerine düşeni yapmış olacak.
Aynen. İşte burada velinin yükün demek ki hocam zincirde ne eksikmiş? Bak bu çıktı şu anda. Yani ben tam net olarak bu çıktı diyebilirim. Tabii burada şey yani ilkokul, ortaokul, lise bunlar farklı. Biz şimdi ilkokuldan konuşuyoruz büyük bir ihtimal.
Hı hı hı.
Ama temel baştan iyi giderse zaten diğerleri de iyi gidecek.
Evet.
Yani öğretmen ve velinin yükünü alacak bir sistemin gelmesi lazım. Bu sistem de zor değil çünkü okullarda her şey var. Eksik olan ne olabilir? Mesela eksik de olsa e, belli bir yer mesela bir yüzmeye götürülebilir. İşte bir Sinema olayları yapılabilir.
Ya da şöyle müzik öğretmeni biraz daha inisiyatif alacak.
Yani çok bir
Beden eğitimi öğretmeni biraz daha inisiyatif alacak.
ha, aynen. Aynen hocam. Yani çocukları e, yani
Ee, sosyal faaliyetlere daha çok katacaklar.
aynen. Ya aynen.
İlçe, ilçedeki, ildeki yarışmalara, e, müzik yarışmaları olsun, beden eğitimle ilgili yarışmalarda olsun, koşullarda, işte futbol maçlarında olsun, basketbol, voleybol maçlarında olsun, onları biraz daha ya da folklor çalışmaları olsun.
Ya aynen. Şimdi zil çalıyor dediğin gibi hocam. On şey tam çocuklar oyuna bir araya geliyor. beş dakika, üç dakika zaten bir araya gelmeleri sürüyor. Hangi oyunu oynayacaklarına karar veriyorlar. Tam oyundan tad alacaklar, zil çalıyor.
Evet.
Ee, burada dediğim gibi hocam okulu sevdirecek şeyler olması lazım ya. Onu da yani aslında
Yani okula gitmeyi zevkli hale getirecek çalışmalar yapmak gerek.
aynen, aynen. Yani bu da eee, hem öğretmenin yükünü alır hocam hem velinin yükünü alır. Öğretmen de eee, ne olur?
Biraz daha konsantre olmuş olur.
Biraz daha konsantre olmuş olur hocam. Bence en sağlıklı şey o.
Evet.
Yani o öğrenciyle şey veliyle öğretmenin yükünü alacak bir boşluk var hocam. O boşluk doldurulursa yani e, tabii e, sorunu belki tam net halletmese de yüzde seksenini bence halleder diye düşünüyorum hocam.
Evet. Şaban Bey, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Ee, arkadaşlar Şaban Bey'le, yeğenimle güzel bir e, eğitim sohbeti yaptık.
Güzel.
Ona teşekkür ediyoruz. Bunun gibi